Viyana sosisi Weghorst. Cristiano Ronaldo ile yaptığı röportaj sonrası adından sıkça söz ettiren Piers Morgan, Wout Weghorst transferi üzerinden Erik ten Hag'a göndermelerde bulundu. Kibirli bir teknik direktör, tarihin en iyisine saygısızlık edip onun yerine daha önce hiç görmediğimiz ve Viyana sosisine benzeyen biriyle doldurmaya çalıştığında sonuç böyle oluyor. Peki Viyana sosisi nedir? Viyana sosisi geleneksel olarak ince koyun bağırsağı içinde domuz ve sığır etinden yapılan öz kaynatma uygulanmış bir sosistir. Düşük sıcaklıkta tütsüleme ile lezzetlendirilir. Geleneksel olarak baharatlı jambonlardan yapılır ve çeşnili uzun bir topuzda sıcak olarak servis edilir. Avusturya'da yapılan bu yemeğe Wiener Würstel adı verilir.
Un fromage de la mer. Délicieux.
Tabi tam tabiri bu şekilde olmasa da onu diğer sosislerden ayıran özelliği
Daha
yani 100 gramında 229 kalori. Bu da demek oluyor ki daha doyurucu. İçinde domuz eti bulunmasından dolayı Türkiye'de zor bulunsa da 1 kilosunun satış fiyatı yaklaşık 400 liradır. Yani arkadaşlar ortalama bir domuzun ağırlığının bize kazandırdığı ham kilogramı hesaplayıp çarpı 400 yaptığımızda koyun bağırsağının maliyetlerini, neyse arkadaşlar bunu hesaplamaya gerek yok. Piers Morgan tarafından Viyana sosisine benzetilen Wout Weghorst'u inceledik. Bakalım haftaya hangi şarküteri ürünü futbolcuyu inceleyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Dero Spor'la kalın. Dro Spor. Sporun eğlenceli ve komik yanlarını şey yaptıran kanal. Bye.